Senin hayatınla ilgili bir de daha başka bir şey var. Bilmiyorum o konuya girmek ister misin ama onu ben şey manasında sormak istiyorum. Şimdi O Ses Türkiye, sen biliyor musun? O Ses Türkiye'ye katılmış.
Hayır. Vallahi mı?
Evet.
Ya hiç bilmiyorum.
Çok eski. Evet.
Aa, merak ettim.
2010, 2011 falan.
Ne olmuş?
Ondan sonra kimse dönmemiş. <laughs>
Öyle mi? Sana dönmediler mi?
Evet. Evet.
Yazıklar olsun.
Şimdi en azından söyledik bir şarkı.
Ya bak neyi kaçırmışlar. Hayır o şey değil de şimdi mesela bu tarz şeylerde şimdi birçok kişi var bir yerlere gelmek isteyen.
Vallahi.
İşte audition'a girer, kabul edilmez.
Hmm.
3 tane audition'a girer, kendine küser, hayata küser filan.
Evet. Tabii ki.
İşte o herkesin önünde O Ses Türkiye'ye takılmış, hiç katılmış, hiç kimse dönmemiş ama pes etmemiş ve hayatına devam etmiş. Orada mesela tabii ki de bir
Hayal kırıklığı olur tabii ki.
hayal kırıklığı o an.
O an. O günün yaşıyla, o günün aklıyla hayal kırıklığı olmadı desem tabii ki doğru olmaz.
Bunu bırakayım artık bir daha söylemeyeyim noktasına geldin mi yoksa üstüne mi gittin?
Hiç. Çünkü şöyle bir şeydi. Ben konservatuarımı da Hatay'da kazandım. İstanbul'da da yaşamıyorum. Bütün ailem orada. Aslında o kadar kıymetli ki o heyecan, O Ses Türkiye'ye katılma heyecanı beni İstanbul'a getirdi. Beni İstanbul'a getirdikten sonra ben hayatımın burada olması gerektiğine karar verdim. O kayıp bana devam etmemle ilgili çok doğru bir doneydi. Hayatına devam et, burada kal, konservatuar oku. Ve konservatuar kazandıktan sonra da her şey çok doğru gitti. Bir yılda mesela.
Ha, ondan sonra mı konservatuvarı kazandınız?
Evet. Ondan sonra konservatuar kazandım.
Ha, ben onu bilmiyordum.
Evet.
Ya bak işte her şerde bir hayır var lafı ne kadar doğru bir laf değil mi?
Aynen öyle.
Yani seni hani hayat gerçekten muhteşem bir planı var ve seni bir şekilde oraya doğru getirip bambaşka bir şekilde de başka yerlere hani zorla da olsa seni normal işte rotana sokuyor.
Kesinlikle. Evet.
<laughs>
Kesinlikle öyle.
Çok çok doğru.
Olması gereken rotaya
Evet, doğru.
Çünkü ailemin oradaki telaş da çok kıymetliydi.
yani.
Çünkü okulun var. Gel burada oku. Yani biz buradayız, evin burada, konservatuar kazandın. Her şey çok güzel. Hayır, ben İstanbul'da olacağım. İstanbul'da kalacağım. Kararı da çok zordu. Mesela belki birinci rota orada oluşturuldu yani benim için.
Tabii.
Orada kalmak, İstanbul'da yaşamak, tekrardan yalnız bir dünya kurabilmek, herkes gibi, herkes için olduğu gibi benim için de çok zordu. Ama o eşiği geçtikten sonra daha da enteresan, benim bu kez de konservatuar okumama izin verilmedi. Yani şöyle verilmedi. Sürekli gerçekten birileri benim oyuncu olmamla ilgili beni ikna etmeye çalışıyordu. Sokak, mağaza, herhangi bir yer ve bir yapım şirketi, çok önemli bir yapım şirketinin den birisi beni bir görüşmeye çağırdı. Ve ben oyuncu olmak istemiyorum dedim. Ve verdiğim audition'da bence audition bile değildi. Ama sonra
Çok önemli bir yapım şirketine gidip audition'da yani gerektiği gibi rol vermedin mi istemediğin için?
hayır.
Bu da enteresan bir çocuk ha.
Yo,
<laughs> Ben şu an tanıyorum galiba.
<laughs> Ne cevherler çıkıyor içinde.
ben istemedim değil. Başaramadım. O kadar zordu ki çok yabancı oldum ve hiç bilmediğim bir şey isteniyor senden.
Ha. Hayır oyuncu olmak istemiyordum dedin ya onun için dedi.
Evet istemiyorum, böyle söyledim. En son öyle çıktım oradan. Dedim ki ben yani oyuncu olmak istemiyorum ki. Deyip çıktım. Ve çok büyük bir işti yani.
Sonra
Gerçekten çok büyük bir işti.
Sonra bu kez o kadar fazla çok ajanslardan oyuncu olmamla ilgili talep oluştu ki gitmeye başladım. Gidince başarısız oldukça bundan çok üzüldüm. Bu kez de oyunculuk derslerine başladım.
Hmm.
Çok okudum, çok izledim. Bütün bağımsız filmlerin tamamını inceledim. Günde 3 film falan izliyordum. Gerçekten.